Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Gezmeye çıktık benimkinlerle. Koku alsınlar biraz. Erkek nasıl? Maşallah var. Dişi de öyle. Koku alsınlar. Koku almayı öğrensinler. Nereye gideceklerini bilsinler. Değil mi kızım? Değil mi oğlum? Hayvanlar ne yapacağını bilmiyor daha. Daha bunlar bebe. Hadi yürüyün. Daha şu 5,5 aylık ya. Maşallah var yani. Kokuları çözsünler artık. Bak hayvan nasıl kokluyor. Görüyorsunuz. Çünkü onun tanıdığı bir koku geldi şimdi ona. Bak ikisi de öyle. Ya çakal gelmiştir buraya. Zaten erkek bu bir yaşına girdi mi vallahi tuttuğunu yıkar. Hava da güzelleşti iyice. Hadi bakayım gel yürüyün. Kokla bakayım kızım, ne kokuyor. Hadi yürüyelim biraz, hadi gel. Evin etrafından biraz açıldık, hemen durdunuz. Hadi gidelim. Şöyle çekeyim. Peşimden geliyorlar. Evet. Burada çakallar çok oluyor. Şu bölgede gece çok bağırıyorlar. Domuzlar da şurada var. İleride. Yani artık yavaş yavaş alışsınlar. Duygulara, seslere, kokulara. Ne aldın lan yine ağzına?
Ne güzel de bırakıyor bak. Erkeğe bakar mısın maşallah ya. Burada duracaklar, böyle aşağıya kesecekler. Şöyle göstereyim. Oo, Sinop'tan bakın. Uçak nasıl geçiyor. Diş niye oraya gitti? Köpek de ilk defa mı uçak görüyor? Masum köylüler gibi oldunuz. Hadi oğlum. Hadi. Gel. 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 Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olarak destek olursanız sevinirim. Zaten gece buralara geçecekler. Bu kayanın altları falan var ya. Buralarda domuz oluyor, çakal oluyor. Bunlar bir yaşını geçti mi çok bize macera çıkar. Çok peşlerinden koştururlar bizi. Oğlum. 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 Aslan oğlum. Canım oğlum. Böyle pusuda bekleyecekler. Herkese Sinop'tan sevgiler, saygılar, hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. Dağlarımız yeşerdi mis gibi. Köpeklerimizi gezdiriyoruz artık. Kendileri de geziyor. Sıkıntı yok. Artık bayağı çevreyi öğrenmeye başladılar. Erkeğe bakar mısınız? Nasıl bakıyor aşağıya? Pür dikkat. Canavar ya. Tam 3-4 ay sonra tamam mı? Yanına kimse yaklaştırmaz. Değil mi oğlum? Danam. Oo, nasıl bakıyor? <laughs> Lan. Bir de burun yapısı, kafa yapısı da çok güzel. Hoşuma gidiyor benim. Ne gördün ağzından düşürdüler? Dişi de yolda yatıyor. İşte bu şekilde yatacaklar bunlar. Bunlar bekleyecekler abi bunu. Böyle yatacaklar. Buralarda dikkat edecekler gezenler. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Abone olarak destek olursanız sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın.